Anadolu'nun derin ormanlarından birinde avcılık yaparak geçinen biri yaşardı. Halit. Yalnızdı. Tek dostu tüfeği, tek yoldaşı doğaydı. O yıl kış erken gelmişti. Ama Halit, ne kadar zor olursa o kadar iyi av olur derdi. Kasabanın biraz dışında eski bir ormana yöneldi. Adı Karakaya. Yaşlılara göre orada sadece insanlar değil, başka şeyler de yaşardı. Halit, ayın dolunay olduğu gece kamp kurdu. Gecenin bir yarısında ormanın içinden tuhaf sesler geldi. Ne hayvan, ne rüzgar. Sanki biri ilahi mırıldanıyordu. Halit tüfeğini aldı, sese yöneldi ama ne kadar yürüdüyse geri dönemedi. Ormanın ortasında küçük bir açıklığa ulaştı ve orada bir ateşin etrafında dönen kapşonlu insanlar gördü. Yüzleri yok gibiydi. Ellerinde meşaleler, dillerinde bilinmeyen bir dua vardı. Halit geri dönmek istedi ama bacakları kıpırdamadı. Sonra biri ona döndü. Kıyafeti kara, gözleri kapalıydı ve sadece tek bir cümle söyledi. "Sen de çağrıldın."
Sabah Halit'i ormanda bulamadılar. Kamp yeri yerli yerindeydi. Ama iz yoktu. Ayak izi bile. Tek bir şey bırakmıştı. Tüfeği ve tüfeğin üstünde yanmış bir iz. Sonsuz döngü başlasın. O günden beri her dolunayda Karakaya Ormanı'nın derinliklerinden davul ve dua sesleri geldiği söylenir. Ve her seferinde biri daha kaybolur. Gerçek bir kayboluş mu, yoksa çağrıldığında geri dönülmeyen bir tarikat mı?